Hello canlarım, ben kimin tahmin? Benim adım Qeenlusi. Bu zaman sonra nihayet yine aktifim. Zaten uzun video yapmıyorum. Bunu anlatayım şimdi. İlk öncelikle ben birkaç tane daha kanal açtım. Toca Boca kanalı, yine yan kanaldır falan. Onlarla uğraşıyorum ve bu kanalda pek zaman kalmıyor. Evet, hala ana kanalım. Ama size şunu söylemek istiyorum. Yaz tatili geldiği için daha da video atabilirim. Hani e, kuzenle oynamacalar falan. Yani kısacası yaz tatilinin sonuna kadar beni pek aktif göremezsiniz. E sonrasında okullar başladığında yine video yapmaya çalışacağım. Ortaokula geçiyorum. Ve işte bu yüzden hatta aktif olmayabilirim. Ama ben kendim yapmaya çalışacağım. Shorts da olsa. Zaten ee, mektebe gitmedim daha. Gittiğimde aktif olmayacağım. Şu an aktif olmaya çalışacağım. Yani uzun lafın kısası, elimden gelen aktif olmaya çalışacağım. Bildiğin teşekkür ederim. Bu arada ee, bu şekilde daha sık video yapmaya karar verdim. Hani uzun şekilde. Shorts olarak değil de. Bana niye <laughs> hep K T V yok var dersiniz? Çünkü en sevdiğim oyuncu. Yani her neyse pek girmeyeceğim. Onun lafın kısası yaz tatilinde shorts. Ben başka uzun video yapmıyorum. Shorts atabilirim. Onu atabilirsem. Yani uzun video atamam yaz tatilinde. Okula başladığında yenileyeceğim. Her neyse. Sizi çok seviyorum. Diğer takipçilerim. Beni de teşekkür ederim. Ee, kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.